Giresun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Tamam.
Cumhurbaşkanından ne getirdin bize? Bizden de selamlar.
Mustafa amca, Cumhurbaşkanımızdan bize selam getirdin. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ olasınız. Ben de Cumhurbaşkanımdan sizlere selamlar getirdim. Sağ olun, var olun.
Öncelikle Çanakçı'dan, Kuşköy'ünden, Karabük'ten Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a selamlarınızı götürdüm. Ve sabırsızlıkla halkın sizi beklediğini söyledim. Sizlerden dedim, Sayın Cumhurbaşkanım, Çanakçı'ya, Kuşköy'üne davet ediyoruz. Halk sizi sabırsızlıkla bekliyor ve Giresun sizi bekliyor. Onun için söz almadan buradan gitmeyeceğimi ilan ettim buna. Sayın Cumhurbaşkanım da kendileri teşvik edeceğini, en kötü ihtimalle Sayın daha önceki Başbakanımız Binali Yıldırım'ı buraya göndereceğini açıkladı.
Görelle'den yukarı çıkalım Çanakçı'ya. Görelle'den yukarı çıkalım Çanakçı'ya. Dayanmıyor yüreğim bu tükenmez acıya. Gülüm biliyor musun güzelim yabancıya? Ölüyorum derdinden, bana kimler acıya? Ölüyorum derdinden, bana kimler acıya? Kimse melem olmadı bu yaralarımıza. Kara kediler girdi, girdiler aramıza.
Mustafa Civelek, ıslık dili icracısı.
Yılmaz Civelek, buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanımızı Giresun'umuza davet ettik. Kendisine teşekkür ettim. Seyircilerimize hoş geldiniz dedim. Hoş geldiniz. Tamam, ben gerek.